Neyse. Aklıma bizim ortaokuldaki resimci geldi. Sürekli bizi azarlardı ya. Çocuğuz kardeşim yani. Niye azarlıyorsun ki yani ya? Ortaokul yani, anlatabiliyor muyum? Neyse. Aklıma geldi nedense bilmiyorum yani. Öyle diyeyim dedim. Video sessiz oluyor arkadaşlar bazen. Şöyle bir şeyler söyleyeyim diyorum. Geri ekeriz. Şunları at abi. Gereksiz eşyalar. Şunları at. Ondan sonra bunu at. Gravel falan lazım olur mu? At abi. Bunlar dursun. Alırız abi bunları, dursun ya. Şimdi tamam, sıkıntı yok arkadaşlar şu an. İnekleri çiftleştirmek lazım. Ben şimdi buğday alayım arkadaşlar. Buğdayı ver abi, bir stack. Bakalım ne kadarını harcayacağız. Bu arada kapı yapmadık. Buna da kapı yapmamız gerekiyor. 32 seviye olmuşuz arkadaşlar. Şöyle 35-36 level oluruz herhalde biz. Bütün kitaplıkları yapana kadar. Da daha fazla da olabiliriz, bilmiyorum. Ne kadar hızlı olduğuna bağlı. İneklerin. Bak 64 tane vardı arkadaşlar. Şu an 64 tane bitti, bitecek yani. Bitti. Bayağı bitti. Şu an 33 seviyeyiz. Dediğim gibi 35-36 bir de olabiliriz yani. Kapıyı demirden mi yapsak ya? Köylüler girip duruyor evimize. Oha, 3 tane yapılıyormuş. 3 tane yapılıyormuş. Bu oluyor mu?
Neyse demirden yapalım ya. İçeriden nasıl çıkacağız? İçeriden de şunları yapmak lazım. Güzel. Bir tane demir kapımız kaldı arkadaşlar. Bunu da ne yaparız bilmiyorum. Dursun. Şöyle. Şimdi yemeğimiz var. Hayvanları yedirdik. Var mı abi daha buğdayımız? Bütün buğdayı harcayalım. Yetmez ki bu da. Yeter mi ki? Arkadaşlar bütün tarlayı baştan ekeceğim. Ondan dolayı şöyle olmuşları topluyorum sadece. Oo, bayağı çıktı ha. Bir stek oldu bile. Gerçi 20 tane falan vardı da. Lan bayağı çıkıyor lan. Arkadaşlar tarla bayağı verimli oldu ha. Kemik tozu harcamadan ne yaptık çok. O elimizdeki kemikleri harcadık da. Böyle kemik bloğunu çevireyim de bütün tarlayı basayım filan. Öyle olmadı yani. Ona rağmen bayağı iyi. Bayağı iyi. 2 siteye yakın şeyimiz var. Buğdayımız var. Şöyle bayağı iyi abi. 2 stek, 2,5 siteye geldi arkadaşlar. 2 stek civarında falan çıktı. Tamam olsa herhalde bir 5 stek çıkar mı abi? 4 stek çıkabilir. Tamam şimdilik. Yemeğin var mı abi? Golem reis sen bir dur ya. Sen bir dur ya. Hemen ben de alayım falan diyorsun herhalde. Buğday. Sen buğday yiyor musun kardeşim? Allah Allah. Arkadaşlar hayvan gibi inek var. Hayvan gibi inek oldu yani. Bunları bir tur daha yaptıktan sonra keseriz büyük ihtimal, bilmiyorum. Küçük inekleri yedirelim şöyle. Bu inek niye kendi kendine takılıyor abi?
Oo, 33 seviyeyiz. XP şey çıkmadı mı ya? Gerçi çok yiyen olmadı herhalde. 37 tane kalmış. Aynen, çok yiyen olmamış ya. 37 tane kalmış, çok yiyen olmamış. Ya bence de. Şeker kamışlarına bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bakın, büyümüş. Gelmemiş arkadaşlar. Daha büyüyor büyük ihtimal. Şeker kamışlarını daha sonra alırız. Şöyle yolumuzu şey yapalım. Tarlayı full eksek mi abi ya? Arkadaşlar tarlayı full ekebiliriz. Eksek mi? Ekelim. Elimizde kalan tohumları ekiyoruz şöyle. Olmuşları da alalım zaten. Şu yağmuru durduralım ya. Torçla ışıklandırabiliriz aslında. Şöyle köşelere vesaire koyabiliriz. Şöyle. Niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Çünkü bunlar fotosentez falan yaptığı için tam hizasına koyayım şöyle. Tamam. Bunlar fotosentez yaptığı için arkadaşlar. Bilmiyorum, fotosentez mi yapıyorsunuz lan? Büyük ihtimal fotosentez falan yapıyorlardır arkadaşlar. Işık olmadan sanmıyorum bunların kolay kolay büyüyeceğini. Ondan dolayı oyunda da belki ışıktan dolayı yavaş büyüyor olabilirler. Yanına ışık koydum ki hızlı büyüsünler diye arkadaşlar. Bakalım, belki hızlı büyürler. Şöyle ekiyoruz. Çapayı ver abi. Hop, video 37 dakika olmuş arkadaşlar. 37 dakika olmuş ya. Ne ara oldu ya? Tarlanın da maşallah var ha. Arkadaşlar. Siz de böyle tarla yapabilirsiniz yani. Kemik tozu kullanmadan bayağı bir buğday elde ettik arkadaşlar. Hop. O tarla dediğin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tarla dediğim programdan. Oo, işte bu.